En kalabalık beşinci şehrimiz olan Antalya, Türkiye'de turizmin başkenti olarak görülmektedir. Tamamı Akdeniz bölgesinin batısında yer alır ve Antalya Körfezi ile Batı Torosların arasında kurulmuştur. Antalya şehri bin dokuz yüz seksen yılından sonra uygun iklim koşulları ve turizm etkinlikleri nedeniyle hızla gelişmiş ve buna paralel olarak il de günümüzde Türkiye'nin en kalabalık beşinci ili olmuştur. Antalya'da ekonomik hayat büyük oranda ticaret, tarım ve turizme dayalıdır. Antalya ilinin kapsadığı bölge tarih öncesinden günümüze dek pek çok medeniyeti barındırmıştır ve Türkiye'de en çok antik kent bulunan ildir. Sırasıyla Likyalılar, Lidyalılar, Pamfilyalılar, Bergamalılar, Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular, Osmanlılar ve son olarak da Türkiye Cumhuriyeti hakimiyeti altına girmiştir. Türk turizminde İstanbul ile birlikte en çok turist çeken Antalya'da yılın her döneminde turizm olanakları ve tesisler olsa da turizm bölgeleri yaz ayında daha yoğundur. iki bin on yedi yılı turizm verilerine göre Antalya, dünyada en çok ziyaret edilen yirmi dokuzuncu şehir durumundadır. Antalya, altı yüz kırk kilometrelik bir kıyı uzunluğuna sahiptir. Bugün size bahsedeceğim yer Antalya'nın, Türkiye'nin hatta dünyanın en önemli plajlarından birisi olan Konyaaltı Plajı. Konyaaltı Plajı, Lara Plajı ile birlikte Antalya'nın iki önemli sahilinden birisidir. Şehir merkezinin hemen batısında Konyaaltı ilçesinin Akdeniz sahilinde yer alır. Antalya Traverten Platosu'nun güneybatısında falezlerin geriye çekildiği Konyaaltı varyantından Antalya Limanı'na kadar uzanan yedi kilometre uzunluğundaki sahil Konyaaltı Plajı'dır. Bu sahilin beş kilometrelik kısmı mavi bayrak sahibi halk plajıdır. Şimdi nedir bu mavi bayrak? Hemen kısaca açıklayalım. Mavi Bayrak, kırk dört ülkede faaliyet yürüten Uluslararası Çevre Eğitim Vakfı'nın belli kriterlere sahip plajlara verdiği ödüldür. iki bin on beş yılı itibariyle Türkiye, mavi bayrak sayılarına göre İspanya'dan sonra ikinci sıradadır. Antalya, iki yüz on üç mavi bayraklı plajıyla dünyada en fazla mavi bayrağa sahip olan kenttir. Bu kısa açıklamadan sonra tekrar Konyaaltı'nı tanımaya devam edebiliriz. Antik devirlerde dağlık alanda yaşayan Termesosluların kullandığı liman kenti Olbia bu sahilde yer alır. Tarihi Olbia kentinin kalıntıları Boğaçayı'ndan Arap suyuna kadar dağılmıştır.
Plajın Antalya kıyılarındaki falezlerin alt tarafında kaldığından Koyaltı denildiği, zamanla Konyaaltı'na dönüştüğüne inanılır. İkinci bir rivayet ise Antalya'nın Konya'ya bağlı olduğu Osmanlı devirlerinde asker toplanma alanına Konya Üstü denilirmiş. Bu alanın alt tarafına halk tarafından Konyaaltı adı kullanılmaya başlanmıştır. Plajın sınırlarını doğuda Antalya falezleri ve batıda Antalya Limanı oluşturur. Konyaaltı plajı, konumu, denizin temizliği ve duruluğu, ulaşım kolaylığı gibi faktörleriyle Antalya'da en çok tercih edilen bir plaj olarak bilinir. Plajın derinliği ise Antalya'daki diğer plajlarla hemen hemen benzeşir. Sığ başlayan deniz adım atıldıkça derinleşir. Ülkemizin güney kesiminde yer alması sebebiyle su sıcaklığı ve tuzluluk oranı diğer denizlere göre daha fazladır. Konyaaltı, merkeze çok yakın bir konumda bulunduğu için toplu ulaşım araçları ile kolaylıkla ulaşılabilir.
Anlayamazsınız. Beni en çok çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi. Anlayamazsınız.